Sen mesela etrafında emekli var mı?
Var. Babam.
Ben hariç kızım.
Çevremde tabii ki de var.
Ne var? Sen ama sosyetede şeysin yani.
Yok canım, EYT'den çevremde yani yakın arkadaşlarım yaş olarak birbirimize yakınız.
Ha.
Yani yakınız derken çok, evet yakınız ya, onlar bayağı hak kazanıp şey yaptılar. Emekli olan çok var çevremde. Yakın arkadaşlarımdan da var.
Yani sen <laughs>
Ama ben gencim canım. Hayır, daha emekli yaşım gelmedi.
sen ne zaman emekli oluyorsun?
Oho, daha çok.
İnşallah senin emekliliğin döneminde iyi para alırsın da. <laughs> Şimdi senin car car konuşmanı çekemez kimse. Emeklilere böyle. Şimdi vallahi şöyle, en düşük memur maaşı şu anda 30 bin lira oluyor. Memur maaşı. Asgari ücretli 17 bin lira alacak. 30 bin lirayla 17 bin arasında uçurum var bir. Bu memur emeklisinin maaşı %49 zam alıyor. Efendim SGK ve Bağ-Kur emeklisine de şöyle minnacık şu kadar. Al, al, al şu kadar. Bak şu bisküvi ya arkadaşlar.
Yani
Şurada bak. Al Nazlıcan. Al. Al bebeğim, al sana.
günah günah nimet.
Böyle bir olay var biliyor musun? Yani ya ben bir şey söyleyeceğim. Bak emeklilere önce çalışan emeklilere 5.000 lira para verildi değil mi? Ne zaman verildi?
Bundan bir iki ay önce verildi.
He?
Bilemedin 2 ay önce verildi.
Daha fazla.
Belki 2 ay oldu.
Şimdi daha fazla, daha fazla. Şimdi çalışmayan emeklilere ne zaman verildi? Yeni verildi. Abi sen o 5.000 lirayı o kadar süre geciktiriyorsun ya, ne zamandı? Geciktiriyorsun ya. Temmuz'da verildi. Temmuz'da konuşuldu, Kasım'da emeklilere para verildi.
İşte bir iki ay önce.
Gitti mi orada enflasyon?
Evet.
Temmuz'da konuşuyorsun 5.000 lira vereceğim. Kasım'da o parayı ödüyorsun. Sonra çalışmayan emeklilere diyorsun, geliyorsun. Ya baba, yani erittikçe eritiyorsun, paraları eritiyorsun, geliyorsun bu tarafa diyorsun ki al sana para.
Tabii.
Yani eriterek götürüyorsun. Eriterek. Şimdi ne olur mesela en düşük emekli maaşı 11 lira.
O 11 lirayla nasıl geçinecek abi? Yani Cenab-ı Allah bize akıl vermiş, beyin vermiş. Biz zamanında bir yol almışız, çalışmışız, iş kurmuşuz. Tamam mı? Şimdi böyle bir süreçte ben sadece emekli maaşıyla yetinseydim nasıl geçinecektim? 11 lira. Ve maalesef işçi emeklisine, Bağkur emeklisine zaten birçok insan çok, yani AK Parti'ye gönül veren, AK Parti'ye oy veren bir kesim var. İnanılmaz bir şekilde isyan ediyor.
Orada dengeyi nasıl oturtacaklar? Şimdi işçiyi memnun etse, memuru memnun etse işçi memnun değil. İşçiyi memnun etse emekli memnun değil. Nasıl bir yol izleyecekler? Nasıl yapacaklar? Yani ciddi bir ekonomik kaos ortaya çıkmaya başladı.
Şöyle bir şey var bak, her defasında dün de söyledim. Baba bu memuru, özellikle emeklileri çingene yerine koymayacaksın. Efendim Cumhurbaşkanı bir şey yapar. Hayır kardeşim sen yap ya. Cumhurbaşkanı sürekli böyle ulufe dağıtır bir lider konumunda olmamalı. Yani sen Cumhurbaşkanına dönüp diyorsun ki ben şu kadar verdim, %39 Cumhurbaşkanı yaptılar. Ne güzel sadaka veriyor ya. Hani eşitlik ilkesine bile aykırı.
Onu söylüyorum. Ekonomik kaos ortaya çıkmaya başlıyor bir defa.
Ya veriyorsun öbür tarafa %49, bu tarafa veriyorsun. Abi bunlar ikinci sınıf vatandaş mı? İkinci sınıf vatandaşsa SGK ve Bağkur emeklisi olan insanlar bu ülkenin ikinci sınıf vatandaşlarıysa çıkın deyin ki kardeşim size anca bu yeter. Tamam mı? Çıkın deyin ki bunu bulduğunuza şükredin. Eskiden siyasetçiler bunu diyordu. Bulmuşsunuz şükredin diyordu. Ya aynı noktaya geldi kardeşim. Ya niye bu eşitsizlik? Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bir milletvekilinin maaşını söyleyeceğim sana. Milletvekili emeklisinin. Dün söyledim. Allah aşkına ya. Vekile %49 zam yapılıyor. Milletin vekiline %49 zam yapılıyor.
Dün 233 bin lira çıkıyordu.
Çalışan.
Efendim vekile oy veren millete de %37. 49, 37. Hadi bu emeklileri birbirinden ayırdın. İkinci sınıf vatandaş, birinci sınıf emekli yaptın. Abi milletvekilinin şeyi ne ya? Aldığı bak emeklinin alacağı maaş 7500 lira 10.000 lira arasındaki maaşlarla geçim savaşı veren 13.3 milyon işçi, 13 milyon nokta 3 işçi emeklisi. SGK Bağkur emeklisi. 6 aylık enflasyon kadar, yani %37, 7500 lira 10.320 liraya çıkacak. 11.000'e bile çıkmıyor. 65 bin liralık vekil emeklisinin 65 bin liralık maaşı ise 97 bin lira oluyor. Hadi buyur buradan çık. Yani bu adaletsizliğin son kez giderilmesi gerekiyor.
Bence de giderilmesi gerekiyor. Ya bu insanlar gerçekten dışarıdan haberleri yok mu?
Son kez, yani son kez derken şunu söylüyorum. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir daha havale edilmemesi gerekiyor.
Aynı fikirdeyim.
Seyyanen zam olur, Erdoğan kapatır, bilmem ne. Ya hakikaten incitici ya. Şimdi bak şöyle düşün. Sen bir şey yapıyorsun. Yani dönüp diyorlar ki Hadi Özışık'ı devreye sok. Bir şey olur Nazlı Hanım diyorlar. O zaman sen kıymetsiz hale geliyorsun. Yani birinden bir iş yapıyorsun, talepte bulunuyorsun. Hadi Özışık'ın kızı olarak o iş halledildiği zaman sen kıymetsiz hale geliyorsun. Sen kıymetli olmalısın. Ne demiş? Boynuz kulağa geçer diyor ya. Ya Nazlı Özışık devreye girdiğinde o karşıdaki kişinin Hadi Özışık'ın kızı diye yapmaması. Yani evet Nazlı Hanım kendi rüştünü ispatlamış. İnternet reklamcılık konusunda artık belli bir noktaya, şımarma kız, belli bir noktaya gelmiş. Hadi Özışık da kim?
Onlar beni ekranda yeni görmeye başladılar canım. Biz yaklaşık 15 yılı geçti, ben işin reklam kısmındayım. Medya tarafına da hani tamamen Hadi Bey'in zorlamasıyla şu an çok büyük bir zevkle oturuyorum burada. İşi de öğreniyorum. Umarım öğrenebiliyorumdur. Yoksa şey değil.
Onun için orada
<laughs> Arka plandaki işim çok farklı benim.
yani şunun olması lazım.
SMS TV demiş ki SGK'da revizyona ihtiyaç var acil. Evet. Yapılması lazım. Ama böyle millete ne muamelesi, köle muamelesi yapılmaması lazım diye düşünüyorum.
Ya şimdi şey de çok kötü değil mi? Bir zam yapılıyor ya hani.
Evet.
Yapıldıktan sonrakini böyle 24 saat geçmeden etikete yansıyanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Ya orayı ben bir gün zaten o marketleri basacağım.
Bir gün çıkalım mı seninle birlikte şeye?
Vallahi çıkarım.
Çarşıya pazara çıkalım mı?
Bence çıkarım.